Tekrardan merhabalar, hoş geldiniz sayın seyirciler. Ana kulvar tipolojileriyle dersimize devam ediyoruz. Bir nolu tipolojiden bahsedeceğiz sizlere bugün. Ruh güdüsü bir olanlar, kalp arzusu bir numara olanlar, liderlik etmek ve yönetmek ister. Çünkü zaten bu tipolojinin ismi lider tipolojidir ve bu tipolojiyi incelerken birinci çakranın niteliklerini, pozitif ve negatif özelliklerini bu tipolojide görebilirsiniz. Bir nolu tipoloji ne dedik? Liderlik etmek ve yönetmek ister. Kendi başına çalışmayı, ekip çalışmasına tercih eder. Kendi yetenekleriyle gurur duyar. İçsel doğasına gelen ve ruhunun dürtüsü olan bu kalp arzusu numarası, yani ruh güdüsü, yani ana kulvar numarası hayatın her alanında benzersiz, ilkeli ve saygılı benliklerini konuşma biçimlerinden giyim tarzına kadar özgün kişiliklerini yansıtmak, en güçlü ihtiyaç duyduğu özgürlüğü her daim hissetmek, yeni ve çığır açan öncü fikirlerle en iyinin peşinde, denediği her şeyde başarılı olma arzusunu taşıyan ve başarıya ulaşmak isteyen, ön planda olmak isteyen bir lider tipolojiyi bize anlatıyor. Her şey ve herkes onun etrafında dönsün ister. Bu yüzden de fazla duygusal değildir. Bir nolu tipolojiye ana kulvarında 1'e sahip olan insanlar hayatın hangi alanında olurlarsa olsunlar büyük ölçüde kendi hedeflerinin peşinde, ruh dürtüsü en iyiyi başarmak olan liderliğin sembolünün peşinde koşarlar. Çok şey başaran olmanın tüm anahtarları aslında onlardadır. Yüksek zekaya sahiplerdir genellikle çünkü bir sayısı da hava elementiyle ilişkilidir. Onlar her zaman bir şeyleri gerçekleştirmenin yenilikçi yollarını ve fırsatlarını arayan, öncü, cesur kararlar veren ve böylelikle o dağın zirvesine tırmanan tipolojiler. Genellikle bu tipolojiler eğer bu dağın zirvesine tırmanmamışlarsa hayat yolculuklarında bağımlılıklarla ve fazla kiloyla mücadele ederler ve kendi kulvarının negatiflerini ve yıkıcı potansiyellerini hayatlarına çekerler. Yani kısacası birinci çakranın negatif potansiyellerini yansıtırlar. Ve aynı zamanda eğer pozitif de olurlarsa bu birler, tüm bu özellikleriyle diğer insanların ilham kaynağı olurlar. Yalnız bu noktada ruh derslerinden birisi hükmetmekle liderlik arasındaki farkı bilmek ve başkalarının fikirlerine saygı gösterip aslında onların yoluna Birlerin yoluna serilen fırsat ve yeniliklere karşı esneklik sergilemektir. Ayrıca başkalarının istek ve ihtiyaçlarını da görmezden gelmemeye dikkat etmek, yani ben derken sen demeyi de öğrenmeleri gerekiyor arkadaşlar. Bu insanlar zorluklar ve engellerle karşılaştığında akıl almaz bir dayanıklılık, olağanüstü bir kararlılık ve irade sergilerler. Sergilemezlerse bağımlılıkların çukurunda birçok biri görebiliriz. Çünkü bu tarz durumlarda özellikle çakralarının çukurunda, yani tipolojilerinin çukurunda olduklarında zorluklar ve engellerle karşılaştıklarında hayal kırıklığına uğrayıp bunları aşmayı, yani oradaki liderlik vasıflarını yönetmeyi ve onları hayatlarına geçirmeyi istemezler. Birler bireyseldir. Bağımsızlık onlar için hayatın her alanında çok önemli ve bu durumu sınırlayan hiçbir şeyden hoşlanmazlar. Şimdi gelelim buradaki negatif ve pozitif özelliklere. Sizler de ekranda birlerin negatif, yani yapıcı, olumsuz potansiyellerini ve yıkıcı potansiyellerini görüyorsunuz. Bu potansiyeller birinci çakranın nitelikleri, birinci çakranın çukurları, birinci çakranın negatif ve pozitif özellikleriyle oldukça bağlantılı. Kişi kök çakra çalışırken, yani bunu ana kulvarında çalışırken, ana kulvarındaki bu sayı her zaman onun ana kulvarın yapıcı, yani pozitif özelliklerine itilmeye yönlendirecektir. Yani kişi her alanda yaratıcı olmak isteyecektir, özgün olmak isteyecektir. Kişi buradaki hayatı boyunca, hayatının son demlerinde sağlam bir bir olabilmek için, sağlam bir liderlik vasıflarını geliştirebilmek için uğraşacaktır. Eğer zaten bunu yapmazsa tembellikle, kendini beğenmişlikle, buradaki negatif özelliklerle, bencillikle, kavgacılıkla, her ne olursa olsun kendine öncelik vermekle sınanıp kendi potansiyelinin, kendi kulvarının, kendi tipolojisinin çukuruna düşecektir. Daha önceki derste anlattığım, belki de şu an dinlemediğiniz onu biliyorum ama ana kulvarda bir olan insanlar genellikle çocukluklarında ana kulvarlarının, yani birinci tipolojinin, bir nolu tipolojinin olumsuz potansiyellerini ebeveynlerinden görmüş olabilirler arkadaşlar. Alt beyinde, yani oradaki ya da RNA'dan getirdikleri kodlarda ya da alt beyinlerinde bu tarz kodlar olabilir. Örnek veriyorum, kişi bir nolu tipolojinin pozitifini yaşamak isterken ebeveynlerinden bazıları sabit fikirli olabilir, kendini beğenmiş olabilir. Dolayısıyla buradaki negatif ve yıkıcı potansiyellere baktığınızda zaten kişinin bir nolu tipolojinin pozitifini ne kadar hayatına geçirmek için bütün hayatı boyunca uğraştığını da görebilirsiniz. Hadi bakalım şimdi iki nolu tipolojiye gelelim.
İki nolu tipoloji, aşık tipoloji. İki nolu yani ana kulvarı iki olan insanlar sevgi, topluluk içinde olmak ve birliktelik isterler. Birey birinci tipolojide ben demeyi öğrendi. İki nolu tipolojide sen demeyi öğrenir. Fakat burada en başta söyleyeceğim, sen demeyi öğrenirken ikinin yani asıl görevi, ikinci nolu tipolojinin asıl görevi ben demeyi öğrenmektir. Her zaman söylüyorum, her çakra ve her kulvar bir üsttekinin ve bir alttakinin sanki doğrulayıcısı, sentezleyicisidir. Tamam mı? Şimdi iki nolu sayıya baktığınızda birin bazı özelliklerini görebilirsiniz. Bir duygusal değildir demiştik ama iki sencil olduğu için hisli ve duygusaldır. Çok kolay aşık olurlar, sık sık ağlarlar. Aynı zamanda Başak Burcu'nun niteliklerini de görebilirsiniz burada. Aynı zamanda despot değildir. Kendi görünüşünü kabul ettirmeye çalışmaz. Fakat geri planda eğer ezik bir bir varsa, alt beyninde liderlik vasıfları baskılanmışsa, başkalarına karşı kibar ve düşünceli olarak görünüp onları anaçlık duygusuyla, sevecenlik duygusuyla, şefkatle yönetmeye kalkar. Dikkatli olun. İkiler birazcık <laughs> tehlikeli. Şimdi zaten ikinin negatif özelliklerine baktığınızda bunları görebilirsiniz. Ruh güdüsü 2 olan insanlar içsel doğalarından gelen ruhlarının dürtüsü yani kalbinin arzusu 2 olanlar hayatlarının her alanında barış, uyum, empati, güvenlik ve dengeyi deneyimlemek isterler. Liderlik sergilemek ya da aslında kontrolü ele alma arzusuna sahip olmadıkları için ya da olmamış gibi göründükleri için, bakın tamam mı? Alt beyin kodları çok önemli burada. Çoğu zaman bir başkasını desteklemek için sessizce perde arkasına çalışmayı tercih ederler. Neden? Ana kulvarı 2 olan çoğu insan çocukluğunda yetersizlik duygusuyla baskılanmış tipolojiler olabilir. Burada çok dikkatli olması gerekiyor bireyin eğer ana kulvarı 2 ise. Kişi vererek kendisini yeterli hissetmek ister. Çünkü neden? Alt beyinde yetersizlik vardır. Verdikçe yeterli hisseder, verdikçe yeterli hisseder. Sonra ne olur biliyor musunuz? Bakma, büyütme ve besleme tipolojisi olan ikinin çukuruna düşerler. Çünkü neden? Ne dedik? Her kulvar bir öncekinin ya da bir sonrakinin dengeleyicisi ve sentezleyicisidir. Kişi ben demeden sen demeyi öğrenemez. Çoğu iki vererek hayatlarında öncelikle yeterli hisseder. Sonrasında da kendinden çok fazla verdiğini fark edip bütün ilgisini ve algısını kendisine yönlendirir. Fark eder çünkü. Ezile ezile, vere vere fark eder.
İkilerin duyguları çok coşkundur. Kolayca aşık olurlar demiştik. Doğrudur. Aşık olduğu kişinin de aynı duyguları hissetmesi arzusunu taşır. Elbette ki aşk karşılıklı iki kişinin duyguları dengede olduğunda keyifli ve doğru düzgün yaşanılan bir şeydir. Kolay aşk hızlı kalp kırıklıklarını da beraberinde getirir. İkiler kendi ellerindekini vermeyi sevdikleri gibi duygularını da çok basit bir şekilde vermeyi sevebilirler. Tabii ki bu ikinin geçirdiği çocukluk ve oradaki temel inanç sistemiyle çok bağlantılı. Onların ruh dersi karşılık alamadığı zaman güçlü negatif duygularla nasıl başa çıkabileceğini öğrenmek ve aynı zamanda ben demeyi öğrenmektir. Şimdi şefkatli, duygusal ve duyarlı doğası diğer insanlar tarafından sevilen, kolay geçinilen bir ortak, bir aşık, arkadaş olduklarını gösterir. Yine onların ruh zorluklarından birisi, hayat zaman zaman bu durumdan istifade eden kişileri karşılarına çıkartacağı için o kadar çok sen dedikten sonra onlara ben demeyi öğretir. İkiler genellikle liderlik için savaşmazlar. Daha çok başkalarını takip etmeyi, onlara destek olmayı severler. Kendisini beslemeyi, yani temelde bakma, büyütme, beslemeden sınavlı olan iki, kendisini beslemeyi öğrenirse işte o zaman birinci çakranın niteliklerinden faydalanır. Yoksa hayatı boyunca sessizce, göze batmadan arka planda destekleyici bir rolde başkalarına yardım sağlayarak, rehberlik ve hizmet ederek çalışır ve başarıyı bu şekilde sağlamayı sever. Bundan da mutluluk duyar. Tabii ki burada ikinin kendi içinde, yani iki nolu tipolojinin kendi içinde derin bir iç gözlem yaparak temelde neden insanlara yardım ettiğini görmesi gerekiyor. Müzikte ritimden hoşlanırlar. Rahat, uyumlu, dostane insanlardır. Basit şeylerle mutlu olurlar. Hedefe yönelme gücüne, kesinliğe ve netliğe ihtiyaçları vardır. Şimdi ikilerle ilgili PDF'lerinizde de çok detaylar var. Orada da daha da atacağım. Yapıcı potansiyellerine, olumsuz potansiyellerine ve yıkıcı potansiyellerine baktığınızda birinci çakranın bazı niteliklerinin burada olumsuz olarak gerçekleştiğini, üçüncü çakranın bazı niteliklerinin de burada olumsuz ve olumlu olarak gerçekleştiğini görürsünüz arkadaşlar. Başak Burcu'yla ben çok benzetirim ikiyi. Aramızda astroloji eğitim alanlar da var tabii ki. İkinci tipolojimizde yani iki nolu kulvarda bu şekilde. Şimdi gelelim 3 nolu kulvara.
3 nolu kulvar, yani oyuncu tipoloji. 3 nolu kulvar dediğimizde arkadaşlar, bakın bunlar anlattığımız sayılardan, sayıların açıklamalarından farklı bir şey değil. 3 nolu kulvar, 2 nolu kulvar ve 1 nolu kulvar aslında sayıların davranış biçimlerimize, ruhumuza yansımış halleri. Yani sayıların kendi içlerindeki özellikleri davranışlarımıza yansıdığında nasıl aktif hale gelir? Şimdi 3 nolu kulvar için ne dedik? Oyuncu tipoloji dedik. 3 nolu ana kulvarında 3 olan insanlar, şimdi ruh varlığı ne dedi? 1'de ben dedi, sen dedi 2'de, 3'te de ego geliştirecek. Dolayısıyla 3 sayısı ego ile alakalıdır. Neşe ve mutluluk vermek ister bu insanlar. Kendi sevgisini, canlılığını, enerjisini ve kendi yeteneklerini dağıtmak ister. 2'den mütevellit, unutmayın lütfen. Popüler olmak, arkadaş edinmek ister. Çünkü egonun gerekliliği bunlardır. Bütün çevresinde güzellikler olsun ister. Üçlerle ilgili üçlerin içsel doğalarından gelen ruhlarının dürtüsü, kalbinin arzusu, hayatın her alanında insanların arasında olmayı arzulamak, keyifli olmayı istemek ve aynı şekilde de diğer insanların da hayatlarına zevk katmak, kişiliğinin ifadesini geliştirmek, yani kendini ifade eti geliştirmek. Çünkü 3 nolu tipoloji, 3. çakra, 3 nolu sayı temelde kendini ifade ettir. Buradaki kendi ifadesini geliştirmek, yetenek ve yaratıcılıklarını ortaya koymaktır. 3 nolu ana kulvarda, yani ana kulvarı 3 olan birisi, eğer temelde otokontrolü diğerlerinin üzerinde kullanıyorsa, çünkü otokontrolle de çok ilişkilidir 3 sayısı, otokontrolü kendi üzerinde değil diğer insanların üzerinde sağlıyorsa, her zaman eleştiren, yargılayan, sınayan, kınayan bir insan olur. Eğer bir 3 nolu ana kulvarında 3 olan insan otokontrolü diğerlerinin üzerinden çekip kendini kontrol ediyorsa, işte o zaman neşe ve mutluluk kaynağını hayatına sokmuş olur. Üçler başkalarını eleştirirler. Çok kolay eleştirirler. Kendilerini ifade etmeyi öğrenecekler ya. Bir insan, bir çocuk kendini nasıl ifade eder? Başkalarıyla ifade eder. Üçlerin hayat yolculuğunda genellikle öncelikle <coughs> başkalarını eleştirmek, sonra da acımasızca kendilerini eleştirmek vardır. Halbuki bütün otokontrolü başkalarının üzerinden çekip kendi üzerlerine yönelttiklerinde kendi hayatlarında kelimelerle çok rahat oynayabilirler. Çünkü kelimelerin avcısı, kelimelerin sanatçısı üçler.
Kendi üzerlerinde otokontrol sağladıklarında gerçekten eğlenmek nedir? Bir üç insanıyla bunu yaşayabilirsiniz. Etraflarına neşe saçarlar. Her türlü güzelleştirme arzusu içlerinde vardır. Çünkü neden? 3 çarpı 2 6. 6'ya ulaşacak. 3'ten tık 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 merdivenleri çıkacak. 6'ya ulaşacak. Nasıl eğlenileceğini çok iyi bilirler. Fakat onları da kendi kulvarlarının çukurunda ne yazık ki eleştiri, yargılama, kendine hiç bakmadan ego geliştirir. Çünkü egonun geliştiği yer olduğundan dolayı kendine hiç bakmadan başkalarına bakmak vardır. Genellikle çok iyi konuşmacıdırlar. Onların aslında ruh derslerinden bir tanesi duymak bilmeyen bir konuşmacı olmaktan ziyade başkalarının düşüncelerini ve yeteneklerini tam olarak ifade etmesine izin verip, yani 1 ve 2'yi sentezleyip, bakın birinci çakra ve ikinci çakrayı sentezleyip onlara da söz hakkı tanımaya dikkat etmektir. Şimdi çok güzel sanatsal ve yaratıcı dürtüleri vardır bu arada. Üçlerin temelde ana kelimeleri kendini, bir üç gördüğünüzde direkt aklınıza şu gelsin: kendini ifade et. Bir üç kendisini yaratıcı dürtüleri, birden aldıkları yaratıcı dürtüleri, o sanatsal kabiliyetleri ya da örnek veriyorum sözel, şarkı, dans, mizah, karikatür, rol yapma, çünkü neden? Oyuncu tipoloji ya, adından belli. Bunları eğer başarıyla açığa çıkartmıyorsa, kendini ifade edemiyorsa ama eliyle, ama diliyle, ama yüzüyle, ama bedeniyle kendini ifade etmiyorsa, işte o zaman 3'ün negatif niteliklerini, 3. kulvarın negatif niteliklerini kendi hayatına çeker ve <coughs> otomatik olarak başkalarını yargılayan, eleştiren, çünkü otokontrolü sağlayamadı kendi üzerinde, egonun otokontrolünü sağlayamadı, otomatik olarak başkalarını eleştiren, yargılayan, kınayan ve 3. çakranın negatif özelliklerini davranışsal olarak hayatına çeken bir tipoloji olur. Zaten ekranınızda da şu anda 3 nolu tipolojinin yapıcı, olumsuz ve yıkıcı potansiyellerini görüyorsunuz arkadaşlar. Üçler negatifte oldukları zaman gerçekten çok sağlam dedikodu yaparlar. Çünkü odakları kendilerinde olmaları gerekirken ego geliştirmek için hep karşıdadır. Dolayısıyla burada da çok en kolay kendi kulvarlarının çukuruna düşen tipolojilerden birisi bence üçler. Çünkü ego geliştirmek kolay değildir arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2 ve 3'ü aynı derste işleyeceğim. 4, 5 ve 6'yı da aynı derste işleyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sayın seyirciler. Hoşça kalın.